Evet, selamünaleyküm. Bir arıza videosu. Fiat Fiorino yolda bir anda güçten düştü. Araba gitmiyordu. Temelliye lastik değiştirmeye gitmiştik. Dönüşte bir problem oldu. Ondan sonra ben EFG turboya geldim. Turbodan şüphelenmiştim. Turbonun pali dağılmış. Şimdi turbonun içinin videosunu çekip göstereceğim. Şöyle İbrahim Usta da hava filtresinin turboya giriş kısmını söktü. Şuradan gözükecek mi bilmiyorum. Evet, pervane dağılmış. Allah'tan bu araba ambeleye kalkmadı. Bu şekilde sağ salim geldik. Arabayı bugün bırakacağız. Yarın sabahtan gelip videosunu çekmeye başlayacağız.
Selamünaleyküm İsmail. Abicim turbona civata girmiş bilene. Civata bak. Anladın mı? Turboyu mili bükmüş. Bunlar değişecek.
Evet, şimdi bizim dün turbomuz sökülmüştü. İbrahim abi bana bir tane video attı. Çok değişik bir şey gördüm. Şimdi birazdan eğer duruyorsa, düzeltmedilerse onu göstereceğim. Ustayım sen de gördün değil mi malzemeyi?
Ya gördüm patlatmış.
Sen de gördün değil mi içinden çıkanı?
Tabii tabii malzemeyi gördüm.
O nasıl düşmüş onun içine?
İçine düşmüş.
Enjektör sökülmüştü. Bunun başka gitme ihtimali sıfır.
Bilemiyorum şimdi kimse günah almak istemiyorum.
Hava filtresinin filtre var, filtre. İçine gidemez. Bir yerden de çekemez. Filtrenin kutusu söküldüğünde bence içeri düşürdüler. Turbonun pervanesinin oradan bir tane cıvata çıktı. Şimdi bakalım. Oo, İbrahim Bey buradaymış. Necmi Bey de buradaymış.
Oo İsmail Bey hoş geldiniz efendim.
Bizim turboyu topladık mı abi?
Abi parça geldi, hemen takacağız bak.
Heh.
Görüyor musun? Özellikle tuttum bak.
Evet abicim.
Bir bak ya.
Bu bizim pervanenin içine giden cıvata.
Evet. Şekil A'da görüldüğü gibi.
Şuraya sıkışmış.
Bunu bükmüş, bu mili de bükmüş kafayı.
Yapma ya.
Ya. Kurtarak dedik bunu ama kurtarmadı İsmail.
Kurtarılacak gibi değil abi.
He.
Haydar Bey ne diyor bu konuda? Dün geleceğim diyordu.
Haydar Bey gelemedi efendim.
Gelemediler mi?
Haydar Bey nasıl gelebilir?
Dün ben diyorum ki bak abicim diyorum. İçinden diyorum cıvata çıktı diyorum turbonun. Bunu diyorum enjektörleri söktüğünüzde diyorum turbonun hava filtresi kutusu da sökülmüştü. Oradan biri diyor ki bu diyor fren balatasının kaliper cıvatası, orada ne iş var? Ya ne işi var ben nereden bileyim? Bana niye soruyorsun bunu? Ben sökmedim ki. Kim söktüyse ona sor.
Yani böyle bir başına hadise gelmiş işte.
Abi hava filtresi kutusu sökülünce oradan bir şekilde içeri düşmüş bu. Başka türlü Hani benim o sarı arabanın turbosu açıkta.
Evet.
Desem ki dışarıdan parça çekti. Bunun her yeri kapalı. Dışarıdan bunun içine girme ihtimali sıfır.
Şimdi olan olmuş bir cenaze kalkacak İsmail'cim.
Ha, bakım yapılırken düşmüş olsa filtrin de araya el atmak lazım.
He. Arada kalmış. Evet.
O şekilde de olmaz. Bu kutu söküldüğünde düştü.
Evet.
Başka ihtimal sıfır.
Ne diyor Haydar Bey?
Haydar Bey diyor ki ben dedi İbrahim Bey'in yanına bir uğrayayım dedi.
Gelmedi Haydar Bey.
İbrahim Usta kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Haydar Bey de Sinan Bey de bana diyorlar ki o civatanın orada ne işi var?
Hı. Ya şimdi onlar da bile bile atmamıştı.
Ya abi onlar atmadı.
Eleman düşürmüş. Evet.
Ben onlar attı demiyorum. Onlar hata yapacak usta değil.
Evet, evet. Değil.
Ama
Şimdi ne kadar da ben onlara kızsam, benim dükkan sahiplerim olsa da kiraya da %110 zam yapsalar da he.
%110 mu zam yaptı?
Ama devlete şikayet edeceğim.
Edelim. Benim dükkan sahibi kaç yaptı?
Kaç yaptı?
Kirayı %300.
Ne diyorsun abi sen la?
4000 liradan 12.000 liraya çıkarttı.
Abo, bu Haydar'dan da katlar bu.
Bu %300 mü oluyor ya? 3 kat olunca %300 mü oluyor? Ya bilemedim işte. Şimdi yanlış bir şey söylemiş de olabilirim de bilemedim.
Ama videoyu yayınlamayalım yoksa dükkan sahipleri sıkıntı eder.
Dükkan sahipleri hiçbir şey diyemez abi. Benim kira 4 milyardan 12 milyara çıktı.
Benimki de abi 16'dan 32 yaptılar abi.
%100 yaptı.
He.
Ha.
Abo. Yüzde kaç abi şu anda seçimler?
66 mı neydi?
Yapmadılar abi işte. Onların var ya vicdanını.
<laughs> Ben şimdi gidince Haydar abi bunun hesabını soruyorum.
Haydar kötü polis, Sinan iyi polis.
Evet, bunu bütün sanayi söylüyor.
Ha. Tamam mı? Şimdi Haydar'la konuşuyoruz, Sinan devreye giriyor, orada hallediyorlar. Tak.
Bunu bana ilk kim söyledi biliyor musun? Tornacı Haydar.
Ya.
Şimdi adam Tornacı Haydar abi emekli oldu.
Aynı.
Rahatsızlıklar başlamış. Biraz yaşı vardı.
Geçmiş olsun.
Geçen gittim dükkanda yoktu. Ama şimdi onu gördüğümde ben de yaşlandığımı anladım. Çünkü 10 senedir gittiğim dükkanda adam yok. Artık dedi ki benim dedi yaşım ilerledi. Ben dedi yapamıyorum dedi. Şimdi ilk bana o söyledi. Ben dedim ki ya dedim Haydar abi dedim çok sert bir adam dedim.
Aynen öyle abi. Katılıyorum yani.
Ben dedim onu sevmiyorum dedim. Daha ilk tanıştığımız zamanlar bundan 15 sene önce falan.
Evet.
O da dedi ki sen de öyle durduğuna bakma dedi. Haydar dedi dilinde var dedi. Kalbi dedi yumuşaktır dedi. Sinan da dedi kalbi serttir dedi. <laughs> Dili yumuşaktır dedi. Onların biri iyi polis biri kötü polis dedi.
İşte bilemedim yani.
Bunu ilk bana 15 sene önce o tornacı Haydar söyledi.
Ben onu biliyorum zaten de yani.
<laughs> Bunu bütün sanayi biliyor.
Şu ısıtıcıyı bir dakika bakayım yine.
Şimdi beni dün ikisi de arıyor. Bana diyor ki civata oraya nereden gitmiş? Ya ben nereden bileyim civatanın nasıl gittiğini?
Gel buraya. Duymuyor musun sen? İşte yani. Civata nereden gidecek? Hava filtresinin hortumundan gitmiş işte.
Ha, kendi de biliyor.
Hı.
Çıkar onu tak.
Kendi de biliyor ama kabullenmiyor. Neyse bakacağız.
Yani şimdi. Evet.
Bakacağız. Abdullah Kaya mı? Göreceğiz.
Bakacağız.
<laughs> Bakacağız. Kral geldi. Gel. Gel inceleyelim. Orada değil. Gel gel burada. Gel.
Kral geldi.
Motor daha önce. Oğlum ne milleti gaza getiriyorsun lan?
Kimseyi gaza getirmiyor.
Oğlum adam YouTube.
Bak.
Yarabbim şimdi bir YouTube çekiyor da YouTube'un civatanın ne işi var?
Ano YouTube dedi.
Civatası bu la.
Bak atma valla.
Bana onu söyle, ne civatası?
At.
Allah boşaltırım dükkanı ha.
Ki devlete de dükkan kirasını yüzde bilmem kaç yapan.
Normalde tefe tüfe orada %66. Sen nasıl %100 zam yaparsın bu adam?
Kim ya?
Sen?
Söyle ona bakayım, aşağıdaki dükkanın kirasını kaç lira yapmış?
O bizi ilgilendirmez ki.
Ne yapmadım lan 28 lira.
He?
%60'ı
Ne 28 lira lan?
Vallahi
Kaç liraydı 28 lira?
38 lira.
12'den 28 lira yaptın. Allah korkusu yok mu sende hiç?
16 liraydı. 16 liraydı.
He?
Allah korkusu sende yok. 16'lık kira 36 32 olur mu?
Biz burada yeni düğün yapıyoruz abi, düğün.
Çek amcayı çek.
Adam yeni düğün yapıyor.
Kim la?
Tefe tüfe oranı açıklandı.
Dokunmaz ona. Tamam vereyim, para vereyim düğün yapacaksan.
%66. %66. %66 oranında zam yapabilirsin. Benim ev sahibi %300 zam yaptı.
Abiciğim yapacak bir şey yok. Oturmak isteyen dükkan bu. Oturmak istemeyen boşaltabilir.
Gördün mü? Böyle işte itler.
Yapacak bir şey yok abi.
Hemen şikayet ediyoruz.
Şikayet et abi.
Edin anasını satayım.
Şimdi bak. Bu malzemeye civata kaçmış.
Şemsiye.
Ben size bana gel bakayım şu arabanın yanına gidelim bakalım.
Gel.
Gel bak.
Gidelim. Bunun hortumu nerede? Civatanın başka şekilde gitme ihtimali yok. Gel dayıcım, senin çıraklara durumu anlat. Bak. Malzemeyi istiyor. Ana bu benim arabam lan. Abi toplamışlar, hani haber vereceklerdi.
Gel gel, bu tarafı nereden girmiş gel.
Bak şimdi bunu söktüğünü düşün.
Oğlum bunun ağzından süzgeç var.
Bu yok. Bunu olmadığını düşün. Bak şimdi bunu söktün. Bu hortum buradan düştü. Direkt buraya gider.
Oğlum bak tamam bir şey demiyorum da anasını sattığımın arabası buraya girdiği gün yarım saat sonra ya da 10 dakika marşa dahi bassan gümler bu.
Başka türlü. Hı. Zaten bak bir şey söyleyeyim.
Beni dinle bir.
Dinliyorum.
Bir kere ben bir hava filtresini aldım. Tamam mı?
Tamam.
Mesele turbo değil oğlum, yazsınlar hesabını, önemli değil. Bak ben sana şunu söyleyeyim. Hava filtresini aldım ben.
Tamam.
Tamam mı? Şuradan aldım ben bunu. Çok iyi hatırlıyorum çünkü hava arızalanmasını yapmasın diye, tamam mı?
Tamam. Videoyu açarım.
Aldım, bunun ağzında süzgeç var.
Bunu biliyorum.
Sonra bir daha getir bakın bana be.
Sonrasında ağzında yok. Bunu biliyorum.
Oğlum buradan girdiğini farz edelim, tamam.
Tamam.
İstiyorsan 5 dakikalığına atalım, bu turbonun parasını ben vereceğim. Bak ne oluyor 5 dakikada. Oğlum 3 ay önce söktük biz lan.
Dayıcım 3 ay değil.
1 ay 1,5 ay.
Bu turbodan bu ses.
Buraya girdi diyelim.
Tamam.
Bu ne acaba? Bu da durdu durdu da oraya girmedi mi?
Tamam bir saniye. Bu buradan girmedi. Nereden girdi?
Bu bizim söktüğümüz civatalarla. Bunu böyle bir civata bana gösterebilir.
Tamam.
Böyle bir civata yok ki.
Aa bu ne?
Onlar değil ya. Onlar çekildik abi senin. Hava filtresi.
Neyse işte. Bu diyelim ki buradan girmedi. Başka nereden girmiş olabilir bu?
Ne? Civata mı?
Ha.
Başka bir yerden girme şansı yok. Biz turboyu söksek diyeceğim ki hani kapak yapıldı, toplandı falan vesaire de.
Bu tek şansı burası. Evet.
Normalde kaç diyelim. Yani normalde biz enjektör söktük. Enjektörü sökelim bir ay oldu mu?
Yakın 3 hafta falan oldu.
Bir ay veya 3 hafta oldu, tamam mı? 3 hafta, bir ay oldu. Ben gideli geleli 2 hafta öyle geçti lan.
Tamam.
Yurt dışına gittiğimden
Şimdi bu iş buradan çıktı. Bir vızırtı vardı. Ben dedim ki turbo gidiyor. Neyse idare etsin şimdilik dedim. Ama dün kilitlendi. Bunun buradan girme dışında başka hiçbir yerden girme ihtimali yok. Çünkü bura kapalı.
tamam, ben de dünden beri düşünüyorum. Sen bana diyorsun şu zaten havalandırma.
Giremez.
Buradan çektiğini düşün.
Alamaz. Çekemez.
Filtrenin altına gelir, filtreden girmez.
Bunda onu emecek güç yok.
Bunun böyle bir civata yok oğlum. Yani benim anlamadığım nokta böyle bir civata yok. Zaten enjektörleri biz taktık.
Evet.
Yani böyle bir şey. Bir de girdiğini fark et. Buradan söktük, buradan girdiğini düşün.
Tamam.
Sen daha sanayi çıkışına gitmeden geri gelmen lazım.
Dayıcım, bu bir ihtimal.
Anladın? Oğlum bir ay durmaz turbonun içinde bu civata.
Ama bu bir ihtimal.
Bilmiyorum ya, adamlar şunu yaptı. Verdiğin adamlar falan bir şey söktürmüş olmasın oğlum.
Hiç kimseye gitmedi bu araba.
Yani yapacak bir şey yok.
Bak gel arkasına. Bu arabanın bu şekilde kiraya gitme ihtimali var mı? Bak. Bu arabanın bu şekilde kiraya gitme ihtimali var mı? Bak koltukları yatık. Bu kiraya gitmedi bu araba.
Yani bana mantıklı bir şey söyleyin. Ben diyeyim size.
Bunun tek mantığı civata bu kutu söküldüğünde buradan aşağı aktı. Başka bunun bir mantığı yok. Sıfır. Bunun içine civatanın gitme ihtimali sıfır.
Şeyin civatası olabilir. Su borusunun civatası var ya. Onun civatası.
Bilmiyorum.
İnce su borusu gidiyor ya karşıya şunu.
Dayıcım bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama sistem bu. Bunu da toplarken çağıracaklardı, haber vermediler. Niye böyle bir hata yaptılar?
Ondan sonra hangi turbodan çıktı bu lan?
Bak bak. Lan bak hayır.
He?
Siz yaptınız diyor. La adam daha orada gör, düştü yere düştü ha.
Şeyin ağzını açtı. Videosu var.
Kaç lira kardeşim turbo, kaç lira?
18 lira.
Eray sen niye haber vermedin ya?
Para verin, para falan
Neyi abi?
Niye haber vermedin turboyu toplarken?
ödeme lan buraya. Para verme, tamam mı? Madem öyle ceremesini çekecek.
Yanıyor gözüm. Kirayı versek varım o zaman sen.
Tamam. Görüşürüz anasını satayım.
Kim ceremesini çekiyor?
Protestoyu çekerim şerefsiz.
Yine mi kiraya zam geliyor?
Bak kaç sene çıkaramıyor?
Kaç liraya çıkmış abi?
Yok kirayı kaç sene çıkaramaz? 5.
Kiracı mı? 10 yıl çıkartamaz. 5 yıl sonra bak.
Evet, pazar günü gelir kapıyı açar
Hayır.
Bak.
çıkartırım.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Benim ben 35. sokaktaki adamın tezgahını sehpasını için dışarıya.
Sen onunla kıyaslama beni.
Direkt cezaevine girersin.
Benim kiracılar o yüzden hep gününde diyor, tamam mı?
Bir şey söyleyeceğim. Bak 5 yıl sonra kira tespit davası açabilirsin. 10 yıl sonra da çıkartabilirsin.
O devlet kanunlarına göre geçerli aşkım. Benim kendi kanunumda, tamam mı?
Biz de devlet kanunu geçer.
Burası
Bir de ne yapacağım biliyor musun?
Ben
bak.
Bankaya yatırdığımı bir şey vereceğim.
çıkıyorum dediğim an bir hafta içerisinde boşaltmam lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Devleti içe sayıyor.
Hiçe sayıyor işte. Bak kamera çekiyor bak.
Oğlum siyasete girme.
<laughs> Bir de devleti içe bak.
Yapma, tamam mı?
Kendisi benim dayım olur. Kendisi benim dayım olur.
Ya ikne işte ikne dayı.
Ama ben her zaman adaletten yanayım.
Dayına da yani diyecek.
Kendisi benim dayım olur.
Kendisini çok seviyorum ama
Oğlum küfürlü şeyleri koyma.
Bunlar iyi polis kötü polis olduğunu kaç sene önce aramış?
15 yıl önce Tornacı Haydar abi söyledi.
15 yıl önce aramış.
Dedi ki sen dedi Haydar'ın dedi sert olduğuna bakma dedi. Haydar'ın dedi gönlü dedi yumuşak. Onun sert durduğuna bakma dedi. O öyle bir değildi.
Sinan iyi polis.
Sinan'ın da dedi.
Ya doğru hesabı.
Kırmızıyı.
Sinan'ın da yumuşak durduğuna bakma dedi. Sinan dedi gülerken dedi adamı.
Bunlar öyle ya bunlar.
<laughs>
Yani tam eşitliyoruz birbirimizi diyorsun, tamam mı?
He.
Evet evet.
Aynen.
İyi polis kötü polis diyorsun ha?
Bizim Pırıldak İrfan'la ben gibi.
Evet evet. Doğru. Evet.
Yok, İrfan abi gibi kimse olmaz abi.
<laughs>
Ya bu gördün mü olmuş yarısı.
Allah şaşırtmış abi.
Ne olmuş ona ya? Yok ki şuna yok.
Abi.
Bunlar basıyorlar, ver 5 lira ver 10 lira, ver 5 lira ver 10 lira.
Yok mu?
Anasını satayım. O kira ne gelir sana 100 milyar olması lazım.
Şimdi euroya da zam geldi.
Ne?
Ne beşi oldu?
Ne?
He.
Anamızı ağlattığın zaman. Oğlum bunları koyma şeye.
Bunları bipleyeceğiz.
O devlet mevzularını falan koyma lan bize dışarı.
Koy koy. Koy.
<laughs>
Tabii.
Koy abi hiç şey.
Topa dikerler.
Ustacığım bir şey söyleyeceğim.
Bak koymazsan adam değilsin İsmail.
Tamam.
Para falan ödeme tamam buraya.
Bu turboyu yaparken niye haber vermediniz bana? Eray arayacağım dedi. En azından şu
Burada sen oturuyordun ya burada yaptık.
Adam götünden nefes alıyor.
balansı parça gelmedi.
Taktık ya sen nerede yaşıyorsun?
Ben burada yoktum ki.
La aha sen burada otururken parça geldi taktı adam.
Alo.
Yapma ya. Eray seni arayacağım dedi, aramadı.
Orada şimdi İbrahim abinin yanındayım. Tam bu kıvırttırıp duruyor. Tam civata düşmüş, doğru söylüyor. Ama nasıl düşer ben de akıl sır erdiremiyorum.
Hangi civatanın düştüğünü söyleyeyim mi?
Öyle bir civata düşme şansı yok. He?
Hangi civatanın?
Dur şimdi ustalık konuşuyor bak şimdi.
Şeyin, su borusunun civatası mı?
Enjektör tesisatının civatasının biri.
Gördün mü?
Yine düşme gibi şansı sıfır abi. Ama biz onu var ya bak ben sana bir şey hava akış metresi varken söktük. Hava akış metresi bu tarafta değil. Hava akış metresini sök.
Ben sana hangi civata diyorum ya.
Farz edelim bir saniye bir ay oldu. Düşmüş olabilir, sıkıntı yok.
Ya düşebilir Allah Allah ben bir şey demiyorum.
Olabilir, insanlık hali, her şey olabilir.
Ben samimiyetinize dayanaraktan <laughs> söylüyorum.
Turbonun ön pervanesini oraya onluk bir civata düşse en fazla turbo kaç gün dayanır abi? Araba gideli bir ay oldu.
Samimiyetinize dayanaraktan söylüyorum.
Bir ay oldu. Ne oldu amına pervane vurup vurup dışarıya mı attı onu?
Yoksa samimi olmazsan söylemem bile civata düşmüş değil.
Hayır. <laughs> Ya yavşan seni sen.
Ustacığım.
Aa,
Halbuki desen ki turbo patlamış kardeşim parçalamış dedim de belki şey
la ben turbo patlamış sandım.
Ya biz elleyince orada zaten direkt geldi elimize.
demeyecek tamam mı?
Kafasını açtı, elledik, bir şey var.
Abi video çekiyor adam video.
Beni kandıramazsınız.
15 15.
Herkes kendini kandırır. Benim hakkımı Allah koruyor.
Lan arabanın kapağını söktük.
Aynen.
10 lira al. O da yani abi.
Bir de iyi niyetli insanlar olur senin.
Tamam ben geliyorum.
Ben gibi.
Evet. Evet ama yalan yok.
Neyse oğlum bak gene bir dayım var. Beni dinle bak.
Dayım da korur.
Ben buna döşerim sen araba buna.
Bana bak oğlum bir dayım var. Gene o turbo bize girsin. Önemli değil.
Kiradan döşerim kiradan. Çek çek.
İstiyorsan bir tane de yedek al koy arabaya tamam mı?
Çek lan. Bak bunu da kayda al. Kiradan düşerim ben ondan.
Tamam.
Kira ayrı, ticaret ayrı.
O işçilik o zaman bir yer ben de sana yatırayım.
Özel şeylerimizi falan normalde işçiliğe yansıtmıyoruz onu söyleyeyim.
Tamam.
Ben normalde senin verdiğin parayla kredi yatırıyorum.
Tamam.
<laughs>
Bunu da bak. Tutma peşine.
Hadi gidelim.
Doğru doğru.
Ama sen kendin karşındın, yapacak bir şey yok.
Gidelim. Gidelim tamam, gidelim ustacığım.
Hadi oğlum beni bırakın dükkanda kimse yok.
Tamam dayıcığım tamam.
Bak dayı.
Evet, turboya hiç para vermeden aracımızı yaptırdık. Bu ilk defa oldu. Gerçekten mutluyum. Cebimden para çıkmadı. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.